Odada izmaritler, bira şişeleri, prezervatifler, yani gerçekten utanarak söylüyorum ben ama o insanlar asla utanmıyor. O kadar korkutucu ki gerçekten ve yardım eden kimse yok.
Yaklaşık 10 tane oda gezdim ve bu odaların içerisinde neredeyse yağmalanmayan eşya yoktu. Sadece bir kilidin kırılmadığını gördüm bu kadar odadan.
İşçiler şu an yurdun içindeler. İşçilerin bakışlarından rahatsız olan bir arkadaşım bu durumu güvenliğe dile getirmiş. O da demiş ki sen de çok açık giyiniyorsun, ben bile sana bakıyorum. Evimizin içinde ne giydiğimiz kimseyi ilgilendirmez. 3 aylık bir süreçti bu ve 3 ayda kapılar takılmış ama anahtarlar şey olmamış, yani onu hazırlayamamışlar. Odanın artık kilit sistemi yok ve isteyen herkes istediği saatte odaya girebilir. Dün gece normalde ben çok derin uyuyan bir insan olmama rağmen oda arkadaşım gecenin bir yarısı kalkınca bir anda uykumdan korkuyla uyandım.
Direkt 5. günüm şu an yurttaki ve 5. günümde böyle bir şeyle karşılaşmak tabii ki de benim arkadaşlarımı çok fazla tedirgin ediyor. Yani şu an gerçekten güvenliğimiz yok gibi hissediyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi yurt kapıları kapanmıyor.
Şimdi odaya isteyen istediği gibi girebiliyor. Ben yokken biri odaya girebilir, eşyamı çalabilir. Bize buradan yani yazın başında giderken söylüyorlar eşyalarımızı bırakmamamızla ilgili. Bırakılan eşyalar tabii ki hani atılıyor genelde. Benim de eşyalarım vardı. Belki atmazlar diye bıraktığım, onlar atılmış.
İmkanı olsa zaten insanlar götürür. Ben götürebildim ama yanımdaki oda arkadaşım götüremedi mesela.
Hangi şirketi veya hangi işleri seçtiğiyle ilgili bence böyle bir mülakatı olmalı. Ona dikkat etmeliler. Yani herkesin yurda girmemesi gerekiyor çünkü.
İmkanım olsa burada kesinlikle kalmam.
İmkanım olsa kesinlikle giderim ama gerçekten bir imkanım yok.
Şu anda güvende hissetmiyoruz maalesef. Gider miyim? Umarım başkaları gider de ben gitmek durumunda kalmam.